M H P Genel Başkan Başdanışmanı Ruhi Ersoy ve Manisa Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Erkan Akçay, Adım Adım iki bin yirmi üç İlçe İlçe Anlatma ve Aydınlatma Programı kapsamında Sarıgöl'de partililerle bir araya geldi. Sarıgöl Belediye Düğün Salonu'nda düzenlenen toplantıya M H P Genel Başkan Başdanışmanı Ruhi Ersoy, M H P Manisa Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Erkan Akçay, M Y K üyesi Ali Uçak, M Y K üyesi Mehmet Ödevli, İl Başkanı Murat Öner, Ülkü Ocakları İl Başkanı Nazmi Akçay, M H P Sarıgöl İlçe Başkanı Ahmet Buldanlı, Belediye Başkanı Necati Selçuk, Sarıgöl Ülkü Ocakları Başkanı Hakan Kurucu ile AK Parti İlçe Teşkilatı'nın da yanı sıra partililer katıldı. Açılış konuşmasını M H P İlçe Başkanı Ahmet Buldanlı'nın yaptığı programda İl Başkanı Murat Öner'den sonra kürsüye çıkan Genel Başkan Başdanışmanı Ruhi Ersoy parti teşkilatına seslendi.
on beş Temmuz arası, on beş Temmuz'dan sonra on bir Ekim iki bin on altıda fiili durumun hukuki duruma dönüştürülme çağrısı, Nisan iki bin on yedi referandum ve yirmi dört Haziran genel seçimler arasında tüm kritik anları sizlerle beraber yaşadık arkadaşlar. iki bin on sekizden sonra Türk siyaset ve devlet hayatındaki daha sonra başlayan bir takım ekonomik sorunları ayrı bir tarafa koyarsak, ekonomik sorun ayrı bir tarafa konulur mu? Elektrik faturaları böyle, mazot böyle, kardeşim biz onun için buradayız diyeceksiniz ama evet, burada tutalım, onun çözümüyle ilgili meseleleri ayrı konuşalım. Ama Genel Başkanımızın şu sözünü hatırlatmak istiyorum. Memleketim, devletim, vatanım varsa siyaset yapabilirim. Devletim, vatanım altından kayıp gidiyorsa siyaset yapmamın ne önemi var? Anlayışının iliklerine kadar hissedildiği günlerden geçiyoruz arkadaşlar.
Ersoy'un konuşmasının ardından kürsüye çıkan Manisa Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Erkan Akçay ise C H P'ye yüklendi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş kökleri ve o tarihe kadar olan bütün müktesebatı, birikimi yok etmiştir. Bambaşka bir partidir. Yani adını değiştirsen daha makbule geçecek bir partidir. O bakımdan Cumhuriyet Halk Partisi fikren, zihniyet olarak on bir yaşında ama dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Milliyetçi Hareket Partisi adı altında, biraz evvel Ruhi Hocam da o serencamı Millet Partisi, Köylü Partisi, Cumhuriyetçi Köy Millet Partisi itibariyle Milliyetçi Hareket Partisi olmuştur. Biz de üç ilerli Milliyetçi Hareket Partisi elli üç yıllık hayatımızda Türkiye'nin ufkunda bir yıldız gibi parlayan ve Türk siyasetinin amiral partisidir.
Türk siyasetine yön veren, Türk devletinin istikametinden sapmaması konusunda milli hedefleri pusulası bir siyasi partiyiz.
Akçay'ın konuşmasının ardından yeni üyelere M H P rozeti takılırken önceki dönem ilçe başkanlarına ise plaket takdim edildi.